Eğer polinomları normal bir şekilde bölmeye çalışırsak gerçekten çok uzun sürebilir. Bunun için size Horner metodunu öğreteceğim. Hadi gelin Horner metodunu öğrenelim. Şimdi karşımıza bir polinom verilmiş. Evet, Px polinomuna bakalım. Px polinomu 2x küp eksi 6x kare artı 3x eksi 4. Biz bu polinomu qx yani x eksi 1 polinomuna böleceğiz. Şimdi gelin ne yapalım? Şöyle iki çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Sonra polinomumuz, Px polinomumuz 3. dereceden bir polinom olduğu için x küpten geriye doğru yazıyorum. X küp, x kare, x üzeri 1 ve sabitimiz olan x üzeri 0. Şimdi ben bunların katsayısını altına yazacağım. Burada x'leri sıralamamın amacı hata yapmayayım diye, hata yapma oranımı aza indireyim diye. O halde gelin şimdi katsayıları yazalım. X küpün katsayısı 2, x karenin katsayısı eksi 6. Bakın eksiyi almayı unutmayın sakın. Tamam mı? X üzeri 1'in katsayısı artı 3 ve sabitimiz eksi 4. Şimdi arkadaşlar biz x eksi 1'e böleceğiz. Çizginin sol tarafına yazıyorum. X eksi 1. Bunu 0'a eşitleyeceğiz. X eksi 1 eşittir 0. Eksi 1'i karşıya attığımız zaman x 1'e eşit oluyor. Şuraya da koskocaman bir 1 yazalım. Ve işlemimize başlayalım. Arkadaşlar baş katsayımız olan 2'yi direkt aşağıya indirip yazıyorum. Şimdi yapacağım şeyler. 2 ile 1'i çarpıyorum. Sonucu buraya yazıyorum. 2 kere 1 2. Sonra bunları alt alta topluyorum. Eksi 6 artı 2 eksi 4. Sonra aynı şekilde devam. Eksi 4 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 4. 3 ile eksi 4'ü alt alta olduğu için topluyorum. Eksi 1. Eksi 1 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 1. Ve eksi 4 ile eksi 1'i toplayınca eksi 5. Şimdi altta bize birkaç tane sayı geldi. En sondakine bir tane şöyle bir çizgiyle ayırıyoruz. Evet, burada eksi 5 kalan oluyor arkadaşlar. Kalanımız eksi 5. Ve şimdi 3. dereceden bir polinomu 1. derecedene böldük. Ya haliyle bölümde 3. derece bir ifade veremez. O halde ikinci dereceden bir polinom olacak bölümümüz.
O zaman arkadaşlar buradaki 2 x karenin katsayısı olacak. Eksi 4 de x üzeri 1'in katsayısı olacak ve eksi 1 de x üzeri 0'ın katsayısı olacak. Bir derece azaldı yani. Bölüm bir derece azalıyor. Anladınız mı? O halde 2x kare eksi 4x eksi 1. Yani biz buradan kalanı eksi 5 bulduk. Bölümü de 2x kare eksi 4x eksi 1 bulduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde polinomları bölebiliyoruz. Teşekkürler Horner. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.